Bir padişah bir şeyhe bir gün benden bir şey dile diye dedi. Şeyh cevap verdi. Ey padişah, bunu söylemekten utanmıyor musun? Hele biraz daha yüksel de öyle konuş. Benim iki kölem var. Onlar çok basit kimseler oldukları halde her gün sana hükmederler, emrederler dedi. Padişah bundan dolayı kızdı, hiddetlendi. Şeyh, bu sözü hatalı bir söz. Niye bunu bana söylüyorsun? Kim bana emredebilir? O dediğin kişiler kimlerdir? Söyle dedi. Şeyh gülerek cevap verdi. Sana emreden kölelerden biri kızgınlık, diğeri şehvettir. Bu iki kölenin emrindesin. Bundan kurtulman gerekir dedi.